Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. İlk çektiğim videolar arasında silgi ve kalem koleksiyonum vardı. Bu videom çok beğenildi. Fakat orada galiba bütün ürünlerimi tanıtamamıştım. Ben bulamamıştım nereye koyduğumu. Şimdi yine hepsini bir araya çıkarıp tekrardan silgi ve kalem koleksiyonumu size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi masamın üzerinde rengarenk şeker gibi duruyorlar. Bunlar çok seneler öncesinden beri biriktirdiğim ürünler. Hem çok hoşuma gidiyor böyle ürünler, hem de benim yine tekrardan belirtiyorum, iki tane kızım var. Bunlar tabii ki de onlara kalacak. Hemen şöyle başlayalım videomuza. Çünkü çok fazla ürün var. Daha önceki videomu izleyenler bilir zaten. Buraya ek ürünler de geldi ama böyle macaron silgilerimiz vardı. Kutuda beşli şekilde. Bunu ben yurt dışından almıştım. AliExpress'te falan satılıyor. Bir de sanırım Minnoş dükkandan almıştım bir tanesini. Yine buraya yeni yeni küçük silgiler buldum. Okul önünde kırtasiyelerde, marketlerde falan satılıyor. Böyle yüzük ve ruj şeklinde var. Yine ayna ve gözlük. Böyle bir paten silgi. Minik bir ayıcık. Pembiş bir kaplumbağa var. Başka ne almışım? Böyle şapka silgi. Yine bunun sarılısını almışım, ruj olanın. Gözlüklü olanından. Aynalı gözlüklü olan da yeşili, pembesini almışım galiba bir de. Bunlar 1 liraya satılıyordu. Çok hoşuma gitti, böyle koleksiyonuma ekledim. Daha sonra yine böyle kutunun içinde minik minik silgiler var. Bunu da AliExpress'ten almıştım. Burada bir Hello Kitty kalem tıraş. Burada kalem tıraş ve silgi mikrofon şeklinde. Bunu da D&R'dan almıştım. Bu büyük boy silgi de D&R'da olması lazım. En son görmüştüm ama tükendi mi bilmiyorum. Dev boyutta silgi. Burada Minnie Mouse ruj şeklinde silgimiz var. Bu hem mühür oluyor üstü hem de burası açacak. Yine Instagram'da Tırtıl Kırtasiye vardı sanırım, oradan almıştım Tırtıl Kırtasiye diye. Bu da AliExpress'ten. Böyle neymiş bunlar? Sebzeler var, patlıcan falan. Biber bir şeyler var. Bu çok hoşuma gidiyor. Böyle kitap silgi dörtlü. Yine AliExpress tabii ki. Burada çok çeşitli ürünler oluyor. Tabii sipariş vermesi biraz zor. Macaron silgi. Hello Kitty'li silgimiz. Yine ambalajında lollipop silgi. Burada da bir anahtarlık kalmış. Olsun. Çok güzel. Bu kibrit şeklinde silgi. Rengarenk kibritler var. AliExpress'ten. Bunu Woohoobox'tan almıştım. Dondurma silgi. Boyutu da böyle.
Bu aksesuariz mağazasından uçları fosforlu kalem. Böyle saksıda kaktüs silgiler yine aksesuariz. Bunlar A101'e gelmişti galiba. Kızım almış bana. Cupcake'ler var, donut var. Yine böyle aksesuarizden donut silgiler. Donut mu bu? Macaron mu? Hangisiyse artık çok güzel kedili. Yine bu da valizin içinde minik silgiler var AliExpress'ten. Hello Kitty'nin. Böyle. Mini'nin tüp şeklinde kalemi. Mini'nin dondurma kalemi. Hello Kitty'nin onlu böyle renkli kalemi. Yine Hello Kitty, Mickey, macaron kalemler, lollipop kalemler, Hello Kitty'ler. Böyle bu süsleri var. Yine Hello Kitty'nin şeker gibi kalemi. Bunları çok önceden almıştım. Yani unuttum. Daha doğrusu satışı da yoktur sanırım. Çünkü sonradan yine aradım bulamadım. Bu yurt dışından. Bu da lollipop kalem. Böyle ambalajında duruyor hala. Bunu da Minnoş dükkanından aldım sanırım. Burada kutulu top model Hello Kitty Mini'nin böyle tükenmez kalemleri, boya kalemleri falan var. Yine böyle nostaljik bir kuru kalem seti. Simli kalemler, kurşun kalemler. Yine burada flamingolu, lollipop, dondurma kalem, Hello Kitty, şeker kalem, minili şeker lollipop kalem. Yine burada tabii ki de Hello Kitty'li bir sürü tükenmez kalem. Bunların satışı var internette, Instagram sayfasında hellokitty.türkiye'de bu kalemlerin satışı var. Hello Kitty ürünlerinin satışı orada mevcut. Lütfen arkadaşlar videomu izlediyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Tekrardan çok cici videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.